Çok güçlü bir aura oluşturmamıza yardımcı oluyor. Bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor, bedenimizdeki duygusal blokajların çözümlenmesine destek oluyor. Aynı zamanda vücudumuzun esnekliğini ve aynı zamanda içsel yolculuğumuz sırasında kendimizi anlamayı ve kendimizi gözden geçirmeyi çok kolaylaştıran bir teknik. Bölgesindeki kasların yana doğru açıldığını hissettiğimiz ve nefesi verirken de bütün bedenimizden nefesi olabildiğince fazlaca çıkarıp bedenimizin küçüldüğünü hissettiğimiz bir teknik. Çabamızı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bu düşüncelerin geçişine izin veriyoruz. Bunu bir nehrin kıyısında oturup nehrin akışını olduğu gibi izlemek olarak hayal edebilirsiniz. Nefesler yatıyor, biz bunların farkına varamıyoruz gündelik hayatın telaşında. Böyle kendimize ayırdığımız bu zamanın içerisinde sakince oturup içimizden geçen o düşüncelere dikkatimizi verdiğimiz zaman ne oluyor bu sefer? Farkına varıyoruz o düşüncelerimizin. Yani biz hayatta şu duyguyu hissetmemeliyim diye bir şeyin peşinden gidemeyiz. Katı, ne kadar kendimizi yargılar şekilde davranırsak bedenimiz de o derece direnç gösterir. Negatif ve pozitif bizim varlığımızın içinde mecburen var. Mevsim döngülerinden tutun da kainatın her zerresinin sevgiyle titreşerek ayakta kalmaya odaklandığını ve motive olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Demek, yaşam neşesi demek, coşku demek. Bunların içerisinde olduğumuz sürece hem bedenimiz hem ruhumuz hem de zihnimiz çok daha sağlıklı olur. Peki yedinci prensibimiz nedir? Çok değerliyiz ve bu değeri kendimize hatırlatmak, yeniden ayağa kaldırmak, zaman zaman o değersizlik hissi içerisine düştüğümüzde kendimize ne kadar değerli olduğumuzu, yaratıcıdan gelen o özümüzden dolayı hayatta biz hiçbir şey yapmasak da, birilerini memnun etmesek de, bir şeyleri kendimizden vermesek de aslında değerli olduğumuzu kendimize hatırlatmak çok önemli. Bu iyi hissettiğimiz, huzurlu, dengede hissettiğimiz bir hale geliriz, bir dönüşüm gerçekleştiririz. Ben herkesin yolculuğunun kendine has, kendine özel olduğuna inanan biriyim. Bu yüzden hepimizin bu yolculuktan alacağı kazanç veya aldığı ikram farklı olacaktır. Bu yüzden de hiçbirimizin standart olarak ne yapması gerektiğini veya ne sonuç alması gerektiğini buradan söylemem mümkün değil. Sizlerden ricam kendinize bu konuda hoşgörü ve anlayış içerisinde olmanız ve bundan sonraki süreçte de her zaman, her sabah uyandığımızda, nefes aldığımızda şükretmeyi hatırlıyoruz. Ve aynı zamanda da hem nefes aldığımıza şükredeceğiz hem de yaşamın ne kadar güzel, ne kadar zevkli ve ne kadar mükemmel bir akışta olduğunu hatırlatarak güne başlayacağız. Hepinizi kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.